Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Bugün şey Clash Royale atmadım. Farklı mo modlar atayım dedim. O da P U B G Mobile oldu. P U B G Mobile değil bu arada. P U B G Lite. Arkadaşlar eğlence modu oynayacağız bir iki tur. Sonra da normal oynayacağız. Adım Miraç yüz yirmi dört, girebilirsiniz. Bana benim ismimi yazıp sizlerle beraber oynayabiliriz. Yalnız bu benim hesabım değil. Kardeşimin, neden Miraç yüz yirmi dört yaptın demeyin. Benim P U B G hesabım yok. Ee, ben bu hesabı kullanıyorum. Kardeşim sağ olsun kendisi izin verdi. Ben de onunla video çekiyorum. Diyorum hemen başlayalım maça. Bu ara arkadaşlar e, yine tekrar duyurayım. yirmi beş Nisan e, yirmi beş Nisan'da kupa yarışı adlı bir etkinlik var. Saat dörtte ve sekizde dörtte başlıyor. altıda bitiyor. Herkes katılabilir. Google'a kupa yarışı yazarak bulabilirsiniz. Ee, bir de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun diyoruz. Ve oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu ara ben vlog çekecektim. Akşam çekemedim. Ee, şarjı bitti tabletin. O da vlog gelecek. Merak etmeyin. Ya da gelmez bilmiyorum. Büyük ihtimal ev vlog gelir. Bilmiyorum, biraz e, ertelenecek. O ev vlog ve oda vlog. Benim odada sıkıntı var. Ben odayı bazenleri dağınık bırakırım. Ondan dolayı kusura bakmayın. Evet, atlıyoruz şimdi. Bu ara arkadaşlar ben Skype kullanıyorum. Bana oradan şey yapabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Mehmet Emin Pala adı. Skype'ın. Bilgisayardan kullanıyorum Skype'ı. Haberiniz olsun. Ne verdi hocam? Tui. Hocam hemen şuraya senin kelleden alacağım. Dur. Biraz ilerleyeceğim hocam. Allah. O akbar. Nasıl yapacağız lan? Oha. Üst, şu birin, bir numara mı bu? Oha. Nerede? Burada. Gel. Hadi be. Lan. Dur. Kafadan indireceğim. Uy yedi vallahi. Öleceğim. Geliyorum oraya dur. Ananın avradının. Hangi puşt vurdu? Şuradaki geri zekalı öküz. Neyse. Önemli değil. Vurun lan beni. Vursanıza lan. Şş, vur. Vur. Allah'ın salakları. Neyse. Bir tane bir tur eğlenceli, belki iki turda Varenga oynayabilirim. Videoyu uzun yapmamaya çalışacağım.
Ee, çünkü biraz şey yapacağım, antrenman yapacağım Brawl Stars'ta. Skype kullanıyorum yine, söyleyeyim, Mehmet Emin Pala, beni ekleyebilirsiniz. Sizle mesaj arayıp arayabilirim sizi. Eğer isterseniz tabii. Skype kullanıyorsanız. Ne diyorsun lan? Selamun aleyküm reisler. Bir kral gelsin buraya bir. Üstte şey var. Geliyorum lan moruk. Geldim moruk, geldim. Geliyor. Ananın avradının. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu alacağım. Aldım. Böyle alırlar. Aslan parça su. Parça su. Nereye lan moruk? Şşş. Şuraya bir bomba. Güzel. Güzeliz. Sarhoşuz. Ölmedi mi lan o moruk? Lan! Neredesin? Şşş. Bak korkuyorum. Aa, buradaymış. Hadi görüşürüz. Bay bay lobiye. Lobiye diyorum, tekrar uçağa gel. Ben üstte bir çıkan, üstte adam kaynıyor. Allahümme salli. Geldim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan. Şşş. Yürü lan. Yürü lan. Hoşma. Hoş. Ağır ol. Al şunu. Bir daha ye. Sus. Moruk. Gelmeyin lan. Şimdi gelin. Gel gel gel. Sen nereye lan? Şunu vuracağım. Hadi ananın avradı. Ba ba ba. Yürek yemiş moruk. Ne oldu lan? Artist deniyordunuz. Hadi görüşürüz bebeğim. Sen de gideceksin şimdi, gel. Ha, mal atladı. Niye atlıyorsun lan? O ananın. O neydi lan? Bir A V M ile indirdi. Neyse. Ama biz killlerimizi aldık hocam. Vurmuyor ki salak beni. Adam herkesi indiriyor şu an. A V M'yi kullanıyor ne moruk. Hadi. Kardeş sen de mi öldün? Hadi gel beraber ölek. Ölek ölek gel ölek. Adana'da gel ölek. Hadi lan. Salak nereye gidiyor ya? Vurdum moruk. Geri zekalı.
Ay. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, Skype kullanıyorum. P U B G, P U B G Lite'de beni ekleyebilirsiniz. Miraç yüz yirmi dört yazarak. Sizlerle oynayabiliriz. Brawl Stars'ta da e, ekleyebilirsiniz. Mehmet Emin P nokta. Geç <laughs> kod lazım. Neyse kodu söylemeyelim. Ayıp olur yani. Ayıp olur derken yani bir sürü istek geliyor şimdi, onlarla uğraşamayacağım. Uğraşamayacağım derken de yani her şeyin anlamını getiriyorum ben, anasını satayım. Namına namına my show. Az önce ne şov yaptım lan? Sen gel lan buraya gel. Şşş, birader. Lan. Kaçan. Gel moruk. Dur da indirik ya. Lan. Ben bu moru alırım. Dur moruk. Kıpırdama lan. Aa sniper. Baba baba tipe bak. Baba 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 tipe bak. Hıyar. Gel. Seni böyle indireceğim. En mantıklısı. La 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 vuramaz ki. Şu el bombasını ye lan. Gel doş. Salak bombada duruyor şu an. Hadi biraz daha. Lan gelmesene bana. La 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 la. Ölmüyor ya. Öl lan. <laughs> Hadi bay bay. Yedim. Ya dur artık da. Ananın avradını bir ölmedi. Ya abi ölmüyor bu adamlar ya. Hıyar mı? Yürek mi yiyorsunuz lan? Gel lan götün yiyorsa. Belleyeceğim ananı. Neyse sakinim, videodayım Allah'tan. Yoksa küfür ederdim genelde. Moruk lootluyor bir de. Onun anasını belleyeceğim, beklesin. Sağ sol penaltı gol yapıyor. Nerede lan bu oğlum? Geriye doğru gidelim. Ben onun anasını bellemeyi iyi bilirim. Moruklara bak, gözüküyorlar bile.
Gel lan buraya. Şşş, biraderler. Sen misin lan beni öldüren? Git sen. Nerede? Yılanlıyordu. Yılanlıyordu, bir dakika. Nerede lan bu? Bir dakika. Aha. Yazık la. Hadi öl git. Aa, öldü gerizekalı kendi moruk. Ya şuydu bizi öldüren. Abo bu A V M'li. Kask. Öyle bir ses çıktı ki iniledim. Lan ben de zıplarım. Lan adamı sinir etme mor. Ananın avradını yedim. Kaçıyor. Salak gibi. İnşallah. Ah! Vuruldum dostum. Sen A V M'li değil miydin lan? Salak A V M'yi niye kullanmıyor? Elimiz zahat. Vallahi salak gibi çekiyordu bu oğlum. Ee, doğru. Tamam. Devam ediyoruz. Çok gıcık konuştum. Hadi la. Bir dakika. Bilgisayardan bir şey açmam lazım. Bir dakika. Müzik değil ya. Bir dakika. O da vlog gelecek de biraz ertelenecek. Haberiniz olsun. Sakın o da vlog şey olsun. Aha. Çok güzel yere indim. Tam benlik. Neredesiniz lan? Uzaktan indirme challenge. O ne biçim tutuş şekli lan? Tutuş şekline bak hele. Salak. Oha yedim. Arkadan sıktı. Şu programı kapatabilir miyim? Adam hala vurmaya çalışıyor yalnız, farkındaysanız. Şu programı aç. Şunu yaz şuraya. Bir dakika arkadaşlar, bilgisayardan bir şey yapacağım. Şuna tıkla. Oldu mu? Geldi mi? Hadi.
Salaklar hala beni görmüyor. Tamamdır. Şunu da şöyle açtım. Kim kazanır? Oyla. Lan geçti. Lan oğlum bir durun. Abi bakamıyorum lan. Moruğa bakın. Nerede lan o? Arkadan bir mal sıktı da. O moruk nerede çözemedim henüz. Hala da deniyor. Oha. Program kafada. Abi. Lan bir durun da bakalım. Basamıyoruz ki. Program kafayı yiyor şu an. Net söyledim. Kaskımı mahvetti. Aha başladı. Program şey oldu da. Tamam geldim tekrar. Ben buradaki moru ne, ne yaptım? Burada hani bir tane salak duruyordu. Nerede? Öl lan. Baba bak. Lan abi vallahi sinirleniyorum. Ben niye atışlarım iyi ya? İyi değil. Öl lan. Dur. El bomba soruya nasıl gitti lan? Nerede oğlum bu adam? Şu an adamı göremiyorum. Adamı şu an göremiyorum. Allahümme salli ala seyyidina. Nerede lan bu adam? Oo. Ben yine yedim gençlik. Ben ölmezsem iyi vallahi. Hala yaşıyoruz da. Nerede bu ya? Üstte mi? Bomba atıyor pislik. Ben öleceğim. Hayırlı olsun. Şimdi basayım, Allah'tan bandaj varmış. Öleceğim.
Bir dakika. Tamam. Bir tane program ayarladım da ondan. Neredesiniz lan? Arkadaki salağı göremedim hala henüz. Oradaki moruk ne oldu bilemedim. Bu kim lan? Höst, ne oldu lan az önce? Şu mu? Senin götünden. Dur ya, atladım al. Bir dakika. Neyse tamam. Bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geleceğiz mi desek mi yalan olur. Ta şaka yaptım, geldik. Çünkü benim şey müsait değilim henüz. Skype'ım var. Skype kullanıyorum. Mehmet Emin Pala, beni ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. See you. Sağlıkla kalın. Bye.